Evet arkadaşlar, bu bir hafiften bir duyuru gibi olacak. Ne duyurusu? Steam'den bir grup açtık. 85 üyeye ulaştı. Şu an Facebook'tan duyurmuştum. İsmi Bülbülcü Tayfa. Altta linkini de vereceğim. Gerçekten kendini bu isme layık gören, hani adı üstünde Bülbülcü Tayfa. Hani gerçekten beni seven, beni takip eden sıkı takipçilerimi bu gruba bekliyorum. Burada da etkinlikler olacak, işte duyuru falan yapacağım. Bunu da Facebook gibi kullanacağım, yani öyle diyeyim. Zaten ileride Facebook arkadaşlık şeyim dolduğunda zaten oradan devam edeceğiz. Yani Steam gruptan da konuşabiliyoruz, öyle diyeyim. Dediğim gibi Bülbülcü Tayfa üstüne alınan herkes gelsin. Sıkı takipçilerimin hepsini bekliyorum bu gruba. Linkini de aşağı koyacağım. Onun dışında arkadaşlar Steam'de işte sesli sohbete çağıran falan oluyor. Çağırmazsanız sevinirim. Zaten yazarak konuşuyoruz. Bir de sesli sohbet olmaz yani o açıdan. Skype'tan arkadaş isteklerini kabul etmiyorum. Kişisel tutuyorum. Başka ne diyeyim? Origin isteklerini kabul ediyorum. Beraber Battlefield 3 oynarız diye vesaire. Onun dışında işte son günlerde işte ne bileyim hepiniz soruyorsunuz işte Yakup Paşa ne oldu, ne aldı falan filan, böyle habire sorular geliyor. Şimdi size şöyle anlatayım. Yani ben şimdi herkesin içinde böyle konuları konuşmayı sevmem. Ki zaten konuşulmaz da hani. İki kişinin arasında olan şey iki kişinin arasında kalır. Böyle herkesi ulu orta yerde anlatılmaz. Birincisi bu. O yüzden ben şimdi size burada olayları anlatmayacağım. Tek size diyebileceğim şey böyle hani olayları anlatıp sizi galyana getirip Yakup Paşa'ya karşı bakış açınızı değiştirmek istemem. O tarz bir karakterim yok. Şimdi siz bana Facebook'ta sorsanız ne oldu? Ben yalan yanlış anlatırım. Sizin Yakup Paşa'ya bakış açınız değişir. Ben böyle bir şey yapmam. Orada bir anlaşalım. İsterseniz onu izleyin ama bana Yakup Paşa'yı soracaksınız, beni izlemeyin. Bitti. Bunu anlamayacak hiçbir şey yok. Ya onu izleyin, beni izlemeyin. Ya onu da izleyin, beni de izleyin. Ya beni izleyin, onu izlemeyin. Seçenekler gayet az yani. Bakın tekrar ediyorum. Hani bana onu sormayın. Yani ya onu, yani madem o kadar istiyorsunuz benim kanalda onunla barışıp onunla video çekmemi, böyle bir şeyin olmayacağını size söyleyeyim. Gidin onu izleyin, beni izlemeyin. Bu kadar net diyorum. Zaten benim arkamda olan adamları ben biliyorum. Öyle yani bir iki kişinin şeyine de kalmadık. Onu da söyleyeyim. O yüzden hani bu konuda çok netim. O olay bitmiştir, kapanmıştır. Kapanan defter açılmaz. O belki işte videoların altında anlatıyordur size, yani anlatıyordur belki. Ben bilmem, ilgilenmem de yani. İstediği kadar anlatsın.
Nasıl anlatıyor da bilmiyorum. Doğru mu yanlış mı? Nasıl anlatıyorsa anlatsın. O da beni çok ilgilendirmez. Zaten beni bilen bilir. Ben beni bilen adamla yoluma devam etmek isterim. Beni bilmeyen adam da gelip bana burada soru sormasın. Çekilip gitsin. Öyle böyle yavaştan tüysün. Abone mi oldun? Abonelikten çık ya. Bana ne yani? Ne yapayım? Yani ne yapmamı bekliyorsun? Kırmızı halı mı seveyim yani? Bu kadar şey yani. Ya bir de <laughs> şaka gibi geliyor ya. Sanki böyle 40 bin 50 binlik kanalız da böyle açıklamalar yapmaya gerek duyuyorum ya. Tamam, ben alt tarafı 2000 abonelik bir kanalım. Hani zaten yani %20'si %30'u aktif değil desen yani böyle konuşmalara ihtiyaç duymamam gerekir yani. Bitti, kapandı, tamam. Bu kadar basit yani. Daha çok bunları sormayın. Dediğim gibi Steam grubumuz açılmıştır. Gerçekten takip eden, sıkı takip eden, bak bunu tekrar vurguluyorum. Sıkı takip eden, işte videoları beğenen, yorum atan, haberi aktif olan, işte mesaj atan vesaire, bu tarz adamları bekliyorum ben grubumuza. Tekrardan dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hafif bir son durum videosu oldu bu. Artık oyun videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın bakalım. O nasıl bir hoşçakalındı ya? Hoşçakalın.